Yok, söz verdim. Artık onu kötü bir şekilde uyandırmayacağım. Üf, söz verdim ama bunun da uyandırmasam uyanacağı yok ki. Ama o da bana vaktinde uyanacağını söz vermişti. Vakit geldi de geçiyor bile. Hmm, hiç olmazsa onu korkutmadan uyandırayım. Hmm, dozunu biraz arttırmak lazım. Anlaşıldı. Seni beşik gibi sallamadıkça sen uyanmayacaksın.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne, ne oluyor?
Şey, yataktan düştün hayatım. Biraz deli yatıyorsun da.
Ben kimin deli olduğunu çok iyi biliyorum. Alçak ruh. Hani bana söz vermiştin? Hani bir daha beni böyle manyak manyak uyandırmayacaktın?
Ama sen de işe geç kalacaksın hayatım.
Bugün günlerden ne? Pazar. Pazar günü ben işe gitmem. Ne yaparım? Yatar dinlenir uyurum. Bilmem anlatabildim mi sevgili bunak hayaletim?
Canım özür dilerim. Affet bu hayalet karını. O zaman ben de sana fani dünyanın en güzel kahvaltısını yapacağım. Kendimi affettireceğim.
Hı. Bana bak. Kuş sütü bile eksik olmayacak yoksa hayatta affetmem. Haberin olsun ha. Tamam mı? Aferin, ha, öp bakayım şuradan.
Tamam.
Ha, aferin öp. Yalama öp. Hı.
Kahvaltını beğendin mi aşkım?
Nefis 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 nefis. Hop! Hop! Aa! Şş, ne demek oluyor bu ya?
Bugünlük kahvaltı limitini doldurdun demek oluyor canım. Yoksa eskisi gibi şiş göbekli bir film olmak istiyorsun bakayım.
Ruhsar yapma Allah aşkına. Daha şurada iki lokma yedim be.
Tamam.
Vay be şuraya bak güzelim yiyecekler uçup gitti. Aman be Ruhsar aman be.
Aman tamam üf.
Üf. Bazen insanı hasta ediyorsun ha. Ha. Dur bakayım madem sen bana bir iyilik yapmak istiyorsun o zaman şimdi istediğimi yap bari.
Neymiş istediğin?
Ya bizim Müfit'le Galatasaray'ın maçına gideceğiz. Cimbom'un maçına da beni şöyle bir güzel öyle sarı kırmızı yapsan diyorum böyle.
Olur tabii yaparım kocacığım.
Ee, güzel oldu, güzel oldu ruhum da hani şöyle fanatikler olur ya yüzleri boyalı. Lo, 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 lo. O fanatiklerden yapsana beni be hadi.
Şöyle mi yani?
Aa, aa, oldu mu? Oldu mu? Fanatikler gibi oldu mu? Aa, aa, dur bakayım, dur bakayım. Bakayım şöyle.
Aa, teşekkür ederim ruhum. Aynı cimbomlu fanatikler gibi oldum. <laughs>
Başta en fanatik sen olacaksın aşkım. İstersen iç organlarını da sarı kırmızı yapabilirim.
Oh, hayatım istemez istemez istemez. Ben e, doğuştan fanatik değilim. Sonradan fanatik oldum. Geldim geldim geldim.
Re re ra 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 Galatasaray Galatasaray cim bam bam.
Galatasaray Galatasaray cimbom.
Re re.
Ra ra ra. Galatasaray Galatasaray cim bom bom. Aa kanka ne yapıyorsun suratını böyle ya?
Ha, oğlum işte öyle. Biz öyle şapka bayrak taraftar değiliz. Biz milenyum taraftarıyız. Oley, oley, oley,
Oley oley. <laughs> Kanka bana da versene şu boyadan.
Yok öyle bitti bu, hepsini boyadım kalmadı, bitti bu.
Vardır vardır hadi be kanka.
Yok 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 bitti bu.
Vardır ne olursun hadi be ne olur be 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 hadi be ne olur.
Yok tamam sen şurada. Tamam dik bayrağını dik bekle, biz yapacağız bir kıyak.
Hadi hadi.
Ruhsar şu bodura da bir kıyak yap be, ne de olsa kankam be.
Ha.
Ha?
Hı, yapalım bari.
Hadi be.
Al bunu sık ona.
Ee, ne yapayım sıkayım.
Sık sık sık.
Ha, tamam. Ee, kanka seni de fanatik bir cimbomlu yapmaya karar verdim ha.
Ha. Ha yaşa kanka yaşa.
Hazır mısın? Bak çok az kaldı bundan ha, böyle çok az.
Hı? Ha, tamam öyle mi oluyor?
Çok az. Evet öyle oluyor. Hazır mısın? Dur böyle dur.
Ha? Nasıl böyle mi?
Dur öyle. Öyle. Kapat gözlerini.
Bir şey yapacaksın değil mi?
Kapat kapat, bir şey yapmayacağım, korkma. Kapat. Öyle öyle.
Oldu mu?
O çok iyi oldu. Oldu. Sarı!
Kırmızı!
En büyük!
Cimbom!
Ay!
Aa!
Ay!
Oley! Oley! Oley!
Hadi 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 çabuk olalım. Bağlam gelmek üzeredir. E bizi entel bir aile sanması lazım.
Ay anne nereden buldun böyle bir kızı anlamıyorum yani. Hadi evlenme meraklısı ev kızları olsa neyse de... Yani böyle entel bir kızı abimle evlenmeye nasıl ikna ettin, hayret bir şey.
<laughs> Ee, evlenmelik aday bulma konusunda artık Telli Baba ile rekabet edebilecek deneyime sahip oldum. Ay aman gözlükleri unutmayalım. Kızım sen de taksana gözlüğünü. Objektif bir platformda konuyu ironik bir biçimde irdelersek, evlilik temelde sosyolojik bir olgudur. Ama fizyolojik bir istengeç olduğunu da göz ardı etmemeliyiz. Öyle değil mi?
Ay anne senden korkulur vallahi. Ay inanmıyorum anne. Kapının zilini bile kıza göre değiştirdin ha.
Ha hay! Çok konuşma da git kapıyı aç.
Çok hoşsun anne. Hoş geldiniz Bağlam Hanım.
Selam.
Hoş geldin kızım. Esenlikler dilerim.
Bu kitapların hepsini siz mi okudunuz?
Evet, ben ve kızım Firdevs bir oturuşta tam otuz kitap birden okuruz. Bizim soyumuz ta Kütüphane-i Osmaniye'ye dayanır. Ya.
Ya.
Sen aslında e, benim oğlum Mazhar'ımı bir görsen. Maşallah öyle bir entelektüeldir ki ayaklı külliye gibidir. E, yani bizim sülale acayip enteldir Bağlam Hanım kızım.
Evet Bağlam. Ana Britannica, Baba Larousse, Dede Fasikül hepsini okuduk biz. <laughs>
Ya.
Ay, ne var anne?
Cimbom bom bom. Sen çok yaşa, canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişilmez senin sevgin bu dünyada. Cimbom, cimbom, cimbom.
Kanka nasıl fark attık ama?
Çak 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 çak. Stattaki en baba taraftarlar bizlerdik ha.
Allah. Senin şu şey dava olayı ne oldu ya?
Dava mı? Ne davası?
Oğlum hani trafik kazasında seni şahit olarak yazmışlardı ya.
Ha tamam işte ya, gidip şahitlik yapacağım.
Yapacak mısın? Yapacak mısın?
Dur bakayım. Dur dur dur. Dur dur.
Çek olma yani. Oğlum çek ayağını şuradan.
Minik kuşum. Annesel konumdaki hanımefendi geldi.
Aa, ne geldi ne geldi?
Aa, abi nedir bu halin? Niye kendini savaşa giden cesur yürek gibi boyadın?
Maça gittim de ondan böyle boyandım.
Olamaz. Vahşi futbol fanatikleri.
E Mazhar minik kuşum, bu ne hal?
Ne varmış halimde? Maçtan geliyorum.
Feodal bağlamda ne kadar sosyotrajik bir olgu bu.
Anne, kim bu gıcıksal düttürgeç?
Keşke siz yüzünüzün tamamını kırmızıya boyasaydınız Müfit Bey. Böylece yüzünüzün kızardığını görmüş olurduk.
Ee, evet evet Firdevs, yalnız ben şey yani bol oturgaçlı düttürgeç yani.
Neyse neyse söyleyin bakalım kim bu jandark kılıklı kadın?
Kusura bakmayın ama oğlunuzun bir futbol fanatiği olduğunu söyleseydiniz buraya gelmekle harcadığım zamanda üç kitap daha okurdum. Daha entel olurdum. En entel ben olurdum.
Vallahi onu bu yönüyle ben de ilk defa görüyorum kızım. E, sen bakma ona yani bu bu hali kırk yılda bir olur canım.
Allah bilir galibiyetlerde balkondan tabancayla ateş bile ediyordur bu.
Evet evet çok iyi bildiniz. Galip geldiğimiz zaman ateş ediyorum balkondan. Kurşunum bitince de sağa sola bıçak atıyorum. Bıçak. Sizin deyiminizle kestirgeç.
Ne barbarca.
Mazhar saçmalama.
Ben gidiyorum. Siz oğlunuzun medeni durumunu değiştirmeye uğraşacağınıza manyaklığını gidermeye uğraşın bence.
E, bağlam, bağlam.
Dur, bağlam, yanlış
Dur bak kızım gitme bağlam. Yani sübjektif verilerle hatasal reaksiyonlarda bulun. Buyurun gitti işte gitti. Bunu da kaçırdın.
Ama boş ver anne. Sana mürüvvetsel platformda gelinsel kız mı yok?
Bana bak sen artık çok fazla olmaya başladın ha. Ben bu kızı kandırmak için kaç tane kitap alıp okuyup hatmettim senin haberin var mı ha?
Neyse.
Hayırsız.
Neyse, hayırsız kaç.
Yürü Firdevs,
Siz şimdi bol oturgaçlı götürgeçe binip eve gidin.
Güle güle.
Hadi güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle. Görüşmek üzere genç.
Güle güle.
Sen de böyle geç. Sen nereye?
Ha, tuvalete.
Ha, tamam. Alo.
Heh, Mazhar. Çok acele Müfit'i al ajansa gel.
Ajansa mı? Bugün pazar Önder Bey.
Sana günlerden ne olduğunu soran oldu mu? Çok önemli bir iş var.
Çok mu önemli?
Evet. Müşteri acil olarak iş istiyor, anlaşıldı mı? Biraz sonra kendisi de gelecek. Hemen atlayın gelin.
Peki Önder Bey, hemen geliyoruz efendim.
Kanka.
Eh.
Şş. Ya bu boya çıkmıyor be.
Allah Allah. Çıkmıyor mu?
Ah.
Ver bakayım şunu bana.
Ah.
Ver ver.
Aa, nasıl bir boyaymış bu be?
Oğlum çıkmaz tabii. Ruhsar yaptı da ondan.
Ruhsar mı?
Ruslar, Ruslar, Ruslar yapmış.
Ha.
Adi Rus boyası. Neyse Önder Bey şimdi aradı. Bizi ajansa bekliyor. Çok önemli bir iş varmış.
Ya nereden sürdük bu boyayı be? Yani fanatiklik bizim neyimize?
İşte ya. Ya sen oradasın, ben neredeyim? Hadi yürü yürü. Üf, pazar günü ajansa gidiyoruz hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El